Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere gece yediğiniz takdirde yarım kilo verdirecek muhteşem bir karışım hazırladım. Bu tarif ile kısa sürede forma girebileceksiniz, yağlarınızdan kurtulabileceksiniz. İnanılmaz hızlı bir şekilde kilo verebileceksiniz arkadaşlar. Lütfen videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen malzemelerimizin ilkinden başlamak istiyorum. 3 yemek kaşığı dolusuyla yoğurt kullanacağız arkadaşlar. Yoğurdumuzu ben süzme tercih ettim. Siz de öyle yaparsanız çok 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 daha etkili olacaktır arkadaşlar. Hemen bir diğer malzememize geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir diğer malzememiz ise pul biber olacak arkadaşlar. Pul biberden böyle yarım tatlı kaşığı kadar ekleyeceğiz. Pul biber hem yağ yakımını hızlandıracak, aynı zamanda kilo verme sürecimizi inanılmaz derecede hızlandırarak bizlerin çok daha kısa sürede kilo vermesini sağlayacak arkadaşlar. Pul biber ve yoğurt gerçekten birleştiği zaman inanılmaz etkilere sahiptir. Bizler bir malzeme daha kullanacağız. O da arkadaşlar limon olacak. Yarım limonun suyunun tamamını yoğurdumuzun içerisine ekleyeceğiz. Unutmayın, bu karışımı minimum 3 gün uygulamanız gerekiyor. 3 günden sonra zaten sizler şahit olduğunuz etkilerden ve sonuçlardan sonra inanın bana bu karışımı asla bırakmayacaksınız arkadaşlar. Ve maksimum 2 hafta uygulayın. 2 haftadan sonra muhakkak değiştirmeniz gerekecektir arkadaşlar. Her tarifim için 2 hafta kullanım süresi vardır. 2 haftayı geçirdikten sonra kullanıma lütfen devam etmeyin. Şimdi bu karışımı iyice bir karıştırıyorum arkadaşlar. Başta şunu da söylemek isterim ki hamile arkadaşlarım, tansiyon problemi olan arkadaşlarım lütfen bu tarifi uygulamasınlar. Diğer tüm sağlıklı bireyler bu karışımı uygulayabilirler arkadaşlar. Ayrıca bu tarifi yaparken herhangi bir spor ve diyete de ihtiyacınız kalmayacaktır. Kendisi başlı başına bir mucizedir. Sizler denediğiniz zaman zaten sonuçlara kendiniz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Bu karışımı her gece uyumadan yarım saat önce yiyorsunuz. Zaten ilk günde sabah uyandığınız zaman eksi göreceksiniz. Ve arkadaşlar 2 haftanın sonunda inanılmaz bir kilo verişi sağlayacaktır. Ve özellikle göbek olan arkadaşlarım, basen olan arkadaşlarımın karnında ciddi bir düzleşme sağlayacaktır arkadaşlar. Denerseniz lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bu gerçekten mucize bir karışımdır. Deneyen herkes memnun kaldı bugüne kadar. Sizler de deneyin, memnun kalacağınıza eminim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.